Mikrop var ortada. E bundan atlatamıyorsun yani.
Abi Yılmaz
Aşıyı bulmaları bile, erkenden bulmaları bile mucize ya.
Abi Yılmaz Vural ağladı ya çıktığında.
Kim?
Hatırlıyorsun Yılmaz Hoca'yı.
Evet.
Ağladı çıktığında.
Evet. E ben kendim biliyorum ya.
Böyle bir şey yok.
Ya elimi kaldıracak halim yoktu. Hanım yedirdi yemeği bana ya. Ciddi söylüyorum. Ne diyorsunuz siz ya? Şaka gibi on sekiz kilo verdim ben ya.
Evet abi.
Yani baksınlar eski programlara, şimdikine baksınlar. Bu halimize hamdolsun. Şükürler olsun Rabbime. Ama bir gerçek var ki bu mikrop öyle hani bana bu bir şey yapmaz diye de, denmeyecek kadar dikkat edilmesi gereken bir mikrop ya.
Bir de mutasyona uğramış abi.
Tabii ya, muta, mutasyonun bir sonraki neye vuracağı belli değil.
Ben o yüzden tribünlerde seyirci olacağını zannetmiyorum ama böyle giderse.
Ya vallahi yani.
Peki.
Allah.
Son cümleleri alalım. Trabzonspor'u nasıl değerlendiriyorsun?
Bu arada Trabzon erken başladı. Hem transferlerine hem hazırlık maçlarına. Ee, hazırlık maçları zaten çok ölçü değildir. Hazırlık maçlarında bazı şeyler denenir, bazı oyuncular denenir ama o da bence ligin e, ilk haftalarından itibaren ligin en form e, takımlarından biri görüntüsü verebilir. Erken form tutmuş olabilir. Kötü mü iyi midir hocalar daha bilir tabii ki ama Abdullah Avcı çok daha hazırlıklı. Belki Başakşehir'de yaşadığı e, o başarıyı, o şampiyonluk görmesi de bir başarısı var. Onu daha kısa sürede Trabzon'da yaşayabilir. Çünkü bir camia Trabzon. Seyircisi var. Efendime söyleyeyim, şehri var. Oradaki atmosfer, hava çok daha başkadır. Ama en azından ne yaptığını bilen, senin de demin hocalarla ilgili konuştuğumuzda <coughs> bir Orhan Hoca'ya dönen, bir Egemen Hoca'ya dönen, akıl fikri yürüten bir teknik heyet var. Ben başarılı bir başlangıç olacağını düşünüyorum Trabzonspor adına.
Abdullah Hoca çalıştığı bütün takımlarda takım oyununu ön plana çıkartır.
Evet.
Teknik heyetinde de takım oyunu gibi hareket eder.
Kesinlikle.
Ben tanıyorum. Yani genel anlamda.
Oyunu neyse teknik heyeti de o.
Aynen. Hiçbir şey. Çünkü bir futbol takımının sahadaki oyun şekli teknik direktörünün yüzüdür derim ben her zaman için. İşte Abdullah Avcı böyle bir adam. Dünyayı tarayan, dünya futbol kulüplerinin, önemli kulüplerinin taktiklerini yakından izleyen, eğer elindeki oyuncuları buna müsaitse o oyunları oynamaya özen gösteren, deneyen, araştıran bir teknik direktör. İyi bir analiz ekibi de var futbolcu açısından ve ben Trabzonspor takımının Başakşehir maçına çıkardığı takımın ilk on bir olacağını düşünüyorum. Orada bir tek futbolcu var sol tarafta Tromsen. Onun yerine İsmail Köybaşı'yı kullanırsan orada ee, on bir belli. Yani ikinci yarı oyunu aldı. Değil mi? Ee, sol tarafta Nwakaeme, Santrfor Djaniny veya Koita olabilir.
Djaniny. Lazım mı santrafor abi?
Bana göre lazım değil ama hoca onu bilemem. Belki hem Djaniny hem Koita yeter derse değil. Sadece bak Koita, Koita
Sörloth'u bekliyorlar halen herhalde değil mi?
Nasıl?
gelirse farklı olur Sörloth.
Bekliyorlar, evet.
Ama Koita ile Djaniny'nin ötesinde hem Nwakaeme golcü hem de
Abi Gervinho atar.
Gervinho, tabii Gervinho atar.
Atar yani, gol atar. Ma- Hamşik atar.
Hamsik evet, defansın göbeğindeki iki oyuncu çok önemli. Sağ beki aldıkları Perez önemli bir oyuncu.
Bruno Perez öyle.
Evet, İsmail Köybaşı Rize'de iyi bir dönem geçirdi. Sol taraftan e, otuz iki yaşında performansıyla ciddi katkı sağlar. Bir de Uğurcan kaleci. Bütün Berat var ortada büyük bir ihtimalle.
Berat mı?
sekiz yabancısı var. Bence takım ideal oyuncuları birebir yerine oturttu. Herkesin mutlu olacağı. Ekuban'ı gönderiyorlar galiba. Flavio'yu da gönderiyorlar. Öyle bir şey duydum. Yani çok fazla yabancı oyuncu konusunda da sıkıntı yaşayabilecek bir takım değil Trabzonspor. Yerli oyuncu konusunda da yerli oyuncular da var. Yusuf'u da kullanabilir, Abdülkadir Ömür'ü de kullanabilir, Abdülkadir Parmağı kullanır. Yani bu tür oyuncuları da var. Abdullah Hoca nokta transferler yapmış. Ben Trabzon takımının özellikle bütün maçlarını izleme şansım oldu. Bizim kanalda veriyor.
Levent abi Başakşehir'i nasıl buldun?
Başakşehir bugün de tekrar dinledim. Özellikle Aykut Hoca'yı doğru bir şey söyledi. Biz eski dirençli büyük takım havasını yakaladık dedi. Evet. O geçen seneki dağınık, kaybeden bir Başakşehir izlemeyeceğiz. Daha dengeli, etkili transferler yapmış bence bir takım. Ama Başakşehir'in de ben hala daha iyi bir santrfor alması gerektiğini düşünüyorum. Yani bence de.
Öyle mi?
Ee, ve bir defa onu da sistemi olan bir antrenör. Bir gerçek var ki Abdullah Hoca da antrenör takımı yaratmaya özen gösterir. Ee, Aykut Hoca da antrenör takımı yaratmaya özen gösterir. Ama ikisi arasında bir fark vardır. Abdullah Hoca yıldız oyuncuların da ee, nasıl geçineceğini bilir. Onlara büyük destekler verir. Aykut Hoca çok fazla kendi takımlarında e, yıldız oyuncuları çok fazla sevmez. Yani çünkü kendi oyunun kendi kontrolünde olmasını ister. Benim algıladığım bu. Onun en başarılı olduğu dönem Aykut Hoca'nın altmış beşte altmış dört maç yaptığı dönemde. O dönemde inanılmaz oyuncular vardı Fenerbahçe takımında. Ama bu süreç içerisinde e, Visca'yı tuttular. E, bir sürü oyuncuyu tuttular ve e, elinde önemli silahları var. Başakşehir bu ligin bu önümüzdeki sene ciddi bir rengi olur. Yani öyle kolay kolay geçilebilecek bir takım haline gelmez. Kolay rakibine pozisyon veren bir takım olmaz. Mert Günok'u tutması da önemli. Çünkü Mert Günok artık dünya futbolunun istediği kalecilerden bir tanesi.
Ki Beşiktaş da istiyor.
Ayakla oyunu arkadan etkili başlatabilen bir kaleci. Bu çok etkili.
Son iki üç dakika.
Beşiktaş istiyor ama ben bunu çok fazla Başakşehir'in buna bu transfere yeşil ışık yapacağını zannetmiyorum ben.
Kim o?
Mert Günok'la ilgili.
Mert Günok.
Ben zannetmiyorum.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben zannetmiyorum.
Ben gitti diyorum abi.
Beşiktaş'a.
Şey, Beşiktaş'a gitti diyorsun. Ben zannetmiyorum.
Yerini nasıl dolduracaklar?
Abi Babacan
E, Muhammed Şengezer var. Volkan var.
bence bence o en büyük oyunun başlangıcı o ya.
Ama Beşiktaş'ın ısrar etmesinin şöyle de bir durumu var abi. Şampiyonlar Ligi oynadı Mert, tecrübeli.
Evet.
Ha, Olur mu? Ha, olmaz mı? Tabii ki olmaz ama e, olmaması için iki taraf açısından da çok
O zaman Ersin'i gözden çıkaracak yani.
Benim bildiğim Ersin'i de gözden çıkarmıyorlar.
çıkarmıyorlar, çıkarmıyorlar.
Yani şans bulacak. Belki de Mert Mert ondan daha az şans bulacak belki de. Bilemeyiz. Ha Ersin'e gelen teklifler daha da artarsa o zaman iş değişebilir. Biraz da onun sigortası diye düşünüyorum Mert transferi.
Valla Mert Günok bir ara Galatasaray gündemindeydi. Birinci kaleci olamayacağını düşünerek gelmedi Muslera'nın arkasına. Bursa'ya gitti hatırlarsanız.
Mert,
Mert, evet. Mert Günok Bursa'ya gitti.
Kaç zaman önce ama
E tamam, ondan sonra da uzun yıllardır Başakşehir'de oynuyor zaten.
o eski o. Tabii tabii abi.
Değişen bir şey yok ama Aykut Hoca'dır onu ilk kaleye geçiren Mert Günok'u Almanya'da. Ben de Aykut, Gürcan Bilgiç kulakları çınlasın. Onu çok beğenmiştim ben. Dedim ki Fenerbahçe geleceğinin kalesini buldu ama arkasında durmadılar. Yani Rüştü sonrası kaleyi devretmişlerdi e, Volkan'a.
Volkan'a.
Volkan sonrasında Mert'e bu şansı tanımadı Fenerbahçe camiası. Başakşehir'de oynadı. Başakşehir'in hele ki bu süreç içerisinde oyun tarzı olarak Aykut Hoca'nın e, ben e, onu çok fazla bırakacağını zannetmiyorum.
Ama ben bana da öyle geliyor.
Peki.
Çünkü bu yarış süresi içerisinde sadece Babacan'la bu işi götüremezsin.
Peki.
Öyle bir kaleciye ihtiyacı var.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Levent abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman olduğu gibi renk kattın. Sana da çok teşekkürler sevgili Serdar.
Ben teşekkür ederim.
Transfer raporunu kapatıyoruz. Hoşça kalın. Ama bir Cristiano Ronaldo belgeseli hazırladı arkadaşlarımız. Yayınımızın başında da bahsetmişti Ronaldo'dan Levent abi. Gerçekten bambaşka bir oyuncu. Belki de artık futbolda son yılları Cristiano Ronaldo'nun. E, izleyelim, veda edelim. Hoşça kalın.